Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videonun konusu bedelsiz sermaye arttırımı. Bedelsiz sermaye arttırımı nedir? Bunun şirketin ve hissesinin üzerindeki etkileri nelerdir? Bunun hakkında size bilgiler vereceğim. Güzel bir de Excel tablosu hazırladım. Ekranlarda gördüğünüz gibi. E, bu Excel tablosunda da neler var? E, bize ne gibi kolaylıklar sağlıyor? Onu da e, bu videonun içerisinde anlatacağım arkadaşlar. Malum en son Boş Fren iki buçuk milyon olan sermayesini yüzde bin yüz yirmi beş oranında arttırarak otuz milyon altı yüz otuz altı bin T L'ye çıkarma kararı aldı. Tabi sonrasında da e, aynı kategoride olan ve bedelsiz sermaye arttırımı potansiyeli olan şirketlerde hızlı bir fiyat artışı oldu. E, Boş Fren de bu kısa zamanda bir aylık süreçte yüzde yüzün üzerinde bir getiri sağlamış durumda. Esasında bedelsiz sermaye arttırımında teorik olarak şirketin varlıklarında herhangi bir değişiklik olmuyor. Ama tabi borsa tarafında ve hisse senedi performansında ise aşırı bir sert bir fiyatlama yükseksiz, yüksek bedelsiz durumlarında olabilmekte ve oluyor da zaten. Hissedarlar açısından aslında değişen bir şey yok arkadaşlar. Cebinizde iki yüz liranız vardı. Tek banknot halindeydi. Bedelsiz sermaye arttırımı neticesinde yirmi tane onluk ya da on tane yirmilik gene toplasanız iki yüz lira yapıyor. Sahip olunan e, hisse sayımız artacak ama e, fiyat da bedelsiz neticesinde aynı oranda düşeceği için teorik olarak da bu işten aslında bir kazanç veya kayıp söz konusu değil. Tabii psikoloji dışında arkadaşlar, borsada psikoloji bu işe e, aşırı bir prim veriyor ve hisse senedi de yüksek bedelsiz açıklanması neticesinde yukarı doğru bir trendle yükselmeye devam ediyor. Borsada maalesef böyle bir algı var. Tabii biz e, bundan faydalanabilir miyiz? Faydalanalım mı? E, nasıl e, bedelsiz yapan, e, bedelsiz verme potansiyeli olan şirketleri e, seçeriz? E, hangi kriterleri baz almalıyız? E, bunlara da teker teker değinmeye çalışacağım. Şimdi asıl mevzuya gelelim arkadaşlar. E, tabloda, ekranda da gördüğünüz gibi Excel tablom. Bunun üzerine de size anlatımlar yapacağım. Arkadaşlar bu e, dosyayı ben e, Google Drive'ıma yükleyeceğim. E, sizler de oradan indirdikten sonra tabi bu dosya cep telefonunda ve mobil ortamda çalışmıyor. Fiyatlar bazı yerleri teker teker söyleyeceğim. E, otomatik e, güncelleme yaptığı için e, mobil üzerinden bu veri alamazsınız. Bunu P C'ye, bilgisayarınıza ve laptopunuza indirip oradan e, istifade edip bu tablo, bu Excel dosyasını kullanabilirsiniz.
İlk açtığımızda e, burada bir güvenlik uyarısı gelecek. Bu güncellenen verileri almak için bu seçeneklerden bunu içeriye et, bu içeriği etkinleştir şeklinde onay verdikten sonra on on beş saniye içerisinde veriler bize otomatik olarak gelecek. Peki hangi veriler bize gelecek? Burada e, dikkatinizi çektiği üzere başlıklarda kırmızıya boyadığım sektör, fiyat, piyasa değeri, halka açıklık oranı, P D bölü D D, F K, firma değeri bölü satışlar, firma değeri bölü FAVÖK, haftalık getiri, aylık getiri ve yıllık getiri sekmeleri otomatik güncelleniyor veriyor arkadaşlar. Hemen yeri gelmişken bu A D nedir? Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Ben verileri iş yatırım üzerinden alıyorum. Ee, A D değeri anlamsız değer demek arkadaşlar. Yani değer sıfırdan küçük ya da kırktan büyükse bunu P D bölü D D'ni düşünelim. Sıfırdan küçük P, P kırktan da büyükse bunu otomatikman anlamsız değer, aşırı uç bir değer olarak e, algılıyor. Sizler de böyle düşünün. Şurada bu sekmede hisse adı şeyimiz kopmuş. Onu hemen yapıştıralım. İlk açtığınızda sizi bu ekran karşılayacak. Burada borsamızda işlem gören BIST'teki bütün firmalar mevcut. Aşağı doğru sıralı. Şimdi burada da ben e, yüksek bedelsiz potansiyeli olan ilk sekmemiz görüyorsunuz. Sonra sermayesi en küçük olanlar ikinci sekmemiz ve bir de benim bazı kriterleri baz alarak favori olarak gördüğüm şirketler şeklinde üç tane e, ayrı bir sekmede oluşturdum sizlere. Sonrasında bir de burada grafik e, var. Burada da boş frenin ve e, geçmişte iki bin yirmi yıllarında, yirmi bir yılın başlarında e, Kartonsan bir yüksek bedelsiz açıklamıştı. Onunla ilgili de e, biraz hani hisseyi nereden girip nereden satmamız gerektiğiyle ilgili de size bilgiler vermeye çalışacağım. İlk sekmemize bakacak olursak burada yüksek bedelsiz verme potansiyeli olan şirketleri sıraladım ben. Gördüğünüz gibi e, burada yüzde yüz kırk yedi bin yüz elli dokuzla başı çeken Yibitaş İnşaat Malzemeleri, sonrasında Egean, Bor Yatırım, Doko, Pegasus, Türk Hava Yolları dire liste aşağı doğru azalan bir şekilde sıralanıp gitmekte. Ee, burada en can alıcı nokta bence halka açıklık oranı, şuradaki değerler ve işlem gördüğü pazar arkadaşlar. Yani ben mümkün olduğu kadar e, bu bedelsiz sermaye arttırımı yapacak şirketlerin arasından e, piyasa öncesi işlem pazarında işlem görenler, ben turuncuya boyadım burada. Ve yakın izleme pazarında işlem görenler, onları da e, kırmızıya boyadım. Yani bu turuncu ve kırmızı olanlar biraz daha e, riskli şirketler. E, onları pek e, düşünmeyin diye size tavsiye ederim.
Aynı zamanda e, halka açıklık oranı yüzde ellinin altmışın üzerindeki şirketlerde e, nispeten e, daha riskli gördüğüm için bunları da e, sizlere belirteyim. Bunları da fazla e, dikkate almayın. Yani bir sürü şirket var. Hani halka açıklık oranı daha düşük, daha makul olan ana pazar, yıldız pazar ve alt pazarda işlem gören şirketleri seçmeye özen gösterin derim. Burada tabii göze çarpan şirketler Ege Endüstri, Doko var, Borusan var, Konya Çimento var, Çelebi, Çelebi Havacılık var, e, Alkar var, Göltaş var, Anadolu Holding var ve sıra böyle gidiyor. Sonra ikinci sekmemize geçecek olursak burada da sermayesi en küçük olanlar var arkadaşlar. Sermayesi en küçük olanları da bakın burada da boş fren hemen e, yüzde bin yüz yirmi beş oranında bedelsiz sermaye arttırım kararı almıştı. O da üst sıralardaymış. En küçük sermaye yüz bin lirayla Yibitaş'ta. Ama bu piyasa öncesi e, işlem pazarında işlem görüyor. Bunu pek e, düşünmeyin derim. Zaten fiyatı da seksen altı bin lira görüyorsunuz. Pek ulaşılası bir e, rakamda değil. Sonrasında Tetemat Gıda bir milyon yüz bin liralık bir sermayesi var. Çimbeton'un bir milyon sekiz yüz bin, Boş Fren'in iki buçuk milyon ve liste aşağı doğru uzayıp gidiyor arkadaşlar. Sermayesi küçükten büyüğe doğru sizler de görüyorsunuz sıralanıp duruyor. Burada bir detayda bence arkadaşlar şirket, bu şirketler e, malumunuz bedelsiz, yüksek bedelsiz verme potansiyeli olduğu için e, öncesinden de fiyatlanmış olabilir. Yani P D bölü D D değeri ve F K'sı uçmuş seviyelerde olabilir. Yani burada biraz daha e, temel rasyoları P D bölü D D ve F K'sı biraz daha makul olanlara yönelmek e, daha akıllıca bir e, size e, sonuç e, yaratarak daha güzel bir getiriler sağlayabilir. Onun için buradaki P D bölü D D, F K, firma değeri bölü satışlar ve firma değeri bölü FAVÖK e, sütunları da incelenip ona göre bir karar vermek gerekir diye düşünüyorum. Sonra ben sizler için e, bazı işte filtrelerden ve e, incelemelerden geçirdikten sonra favoriler diye bir kısım ekledim buraya. Görüyorsunuz burada favorilerdeki e, koyu mavi, biraz daha koyu mavi olanlar var. Sonra devamında açık mavi de işaretlediklerim var. Burada koyu mavi olanlar daha yüksek bedelsiz sermaye arttırımı hani ihtimali olanlar e, diye ben değerlendirdim. Açık mavi olanlar da nispeten yüzde yüz, yüzde üç yüz gibi, yüzde iki yüz gibi daha küçük bedelsiz sermaye arttırımı kararı alabilecek şirketler.
Burada e, gene belirleyici olan şeylerden birisi de bence e, şirketin mesela Ege Endüstri'nin sermayesi üç milyon iki yüz bin, yani çok küçük bir sermayesi var. Ama Ege Endüstri zaten satış ve karlılıkları baz alırsak yani güç, güçlü ve güzel bir firma. Dolayısıyla Ege Endüstri e, sermaye, öz sermayesini hızlıca arttırabilir ve bu barındırmış olduğu şu anda içerisinde yüzde altmış üç bin iki yüz elli beş bedelsiz sermaye arttırma potansiyeli var. Yani bir lota altı yüz otuz iki lot verebilir demek arkadaşlar bu. Dediğim gibi Ege Endüstri satışlarını ve karlılığını süratle arttırabilecek potansiyelde güzel bir şirket olduğu için öz sermayesi hızlıca artacaktır ve bu bire altı yüz otuz ikilik bedelsiz oranı daha da artacaktır. Yani burada öz sermaye karlılığı e, belirleyici bir noktaya geliyor. Dolayısıyla öz sermaye karlılığı <coughs> pardon, yüksek olan şirketlere yönelmek daha iyi sonuçlar verebilir. Bu şirketler hangisi derseniz Ege Endüstri var bunlar içerisinde. Çelebi Havacılık da var. Alkar da var. Anadolu Holding var ama onun sermayesi biraz daha hani iki yüz kırk üç milyon, hani biraz yüksek bir sermayesi var. Hani ne derecede daha yüksek bir ser-, bedelsiz sermaye arttırımı yapılar, e, onu bilemeyiz. Airbus var mesela, yirmi milyon küçük bir sermayesi var. Bunun da sermayesi hızlı artabilir. Sonra Alcatel var, dikkatimi çeken burada otuz sekiz milyonluk bir sermayesi var. Çimbeton'un çok küçük bir sermayesi var. bir milyon sekiz yüz bin. Fazla da yakından da takip ettiğim bir şirket, şirket değil. İncelenebilir. Marshall var mesela. on bir milyon sermayesi, küçük bir sermayesi var. O da e, hızlıca sermayesini arttırıp e, içinde barındırmış olduğu bedelsiz potansiyelini arttırabilir. Ama hemen bakacağız. Zaten P D bölü D D'si otuz dört arkadaşlar. F K'sı da muhtemelen e, çok yüksek olduğu için anlamsız bir değer çıkıyor. E, buna fazla eğilim, e, bu, bu şirket, bu tarz şirketlere fazla, yani fiyatlayan şirketlere fazla seçmemek lazım. Aşağı doğru gidersek Osman var mesela. Hani sermaye ihtiyacı olur mu? Olur. Aracı kurum e, işlemleri yapıyor. yirmi milyon dokuz yüz bin sermayesi var. Sonra burada Marmaris Altın Yunus var. beş buçuk milyon küçük bir sermayesi. E, Yunsa var mesela. Bu da ihracatçı güzel bir firma. altmış milyonluk sermayesi var. yüzde iki bin iki yüz on bedelsiz potansiyeli var. P D bölü D D'si, F K'sı, bunlar da, bu rasyolar da uygun arkadaşlar. Gibi. E, Açsel var mesela. Bu da ihracat ağırlıklı çalışıyor diye biliyorum. Onun da on milyon yedi yüz bin liralık küçük bir sermayesi var. Bu da e, bedelsiz, yüksek bedelsiz verme potansiyeli olan şirketlerimizden birisi. Karsu Tekstil, Yaprak demişiz, V B T Yazılım ve Link.
Liste bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi burada az fiyatlayanları, sermayesini hızlıca arttırabilecek öz sermaye karlılığı yüksek olan şirketleri, F K'sı ve P D bölü D D'si makul olan şirketleri ve tabii ki bir yıl içerisinde daha az fiyatlananları, fiyatlandıranları seçmekte fayda var diye düşünüyorum. Daha sonrasında ise işte Pegasus, Borusan, Coca-Cola, T A Havalimanları, Doğuş Otomotiv, Ford Oto, Parsan, Kordsa gibi şirketlerimiz de gene e, Alarko, bunların da yüzde dört bin, beş bin, altı bin civarlarında, yani bir lota e, kırk lota kadar bedelsiz verme potansiyeli var. Tekfen, Klimasan, Ege Pro, C V Enerji diye liste gidiyor arkadaşlar. Benim seçtiklerim e, bunlar arkadaşlar. Şimdi e, peki burada e, nasıl bir yatırım tarzını benimsemeliyiz? Can alıcı nokta da bu arkadaşlar. Bence buradan herkes kendi e, benim bu açıklamalarımı da dikkate alarak kendinize biraz araştırdıktan sonra kendinize favori on tane şirket belirleyip bunlara yatırım yapabilirsiniz. Ama yatırım yaparken e, ana portföyünüz e, bedelsiz sermaye verecek şirketler üzerine kurulu olmasın. Yani çok değerli, temettü verimi yüksek, ihracatçı sektöründe lider olan şirketlerimiz var. Onlara yönelin. Buraya yüzde yirmi yirmi beş gibi portföyün bir oranını e, ayırıp buradan bir kazanç getiri kovalama yoluna gidebiliriz diye düşünüyorum. Şirketleri on tane şirketi belirlediğimizi farz edelim arkadaşlar. Bu on tane şirketin e, içerisinden artık biz bir tanesinin bedelsiz e, boş fren gibi e, açıklamasını dört gözle bekliyor, bekliyor olacağız. Tabii bu hemen bugünden yarına e, olacak bir şey değil. Bu uzun vadeli, eğer sizin sabrınız varsa, e, uzun vadeye dayanabilirseniz on, o, o durumda böyle bir e, yatırım tarzını belirlemenizde fayda var. E, yani üç beş günde veya bir iki ayda hani yüksek bir getiriyi kovalayıp e, ben e, yüksek bir getiri yakalarım havasındaysanız, bu moddaysanız bu yatırım tarzını bence belirleme, e, benimsemeyin diye size tavsiyede bulunabilirim. on tane şirketi belirledikten sonra bunlardan artık bir tanesi boş fren gibi bedelsizi açıkladı ve arkasından hızlı bir fiyatlama oldu. Fiyatını ikiye üçe katladı. E, artık bir yerde de tabii hemen Kartonson örneğini de hemen burada grafik sütunumuz var. Oraya gelip size açıklayayım arkadaşlar. Evet. Kartonson hissemiz, şurada notlarıma da bakacak olursam iki bin e, Kartonson'un da küçük bir sermayesi vardı. iki nokta seksen üç milyonluk bir sermayesi vardı. Ve iki bin yirminin sonlarına doğru, şurada grafikte de görüyorsunuz, iki bin yirminin sonlarına doğru yüzde iki bin beş yüz kırk üç oranında sermayesini arttırma kararı aldı. Dolayısıyla sermayesini yetmiş beş milyona çıkardı. Tabi bu süreçte hızlı bir fiyatlama oldu arkadaşlar. Burada da ben grafiği size paylaşıyorum. Bakın burada bedelsiz sermaye kararını aldıktan sonra hızlıca bir ay içerisinde yüzde üç yüz kırk üç oranında bir kar marjı yarattı. Burada tabii e, bu işte zaten size uzun zamandan beri vardı ve bunu e, bu bedelsiz haberini siz bekliyordunuz zaten. Geldikten sonra da belli bir yerde gene kâra razı gelip burada satışa yapmamız lazım. Niye bu çok önemli? Zamanında satmazsak hani çünkü e, kötü insanlar da bu durumları çok kullanabiliyorlar. Hani hisse fiyatı daha da gidecek, işte beş yüz olacak, beş milyon olacak, elli milyon olacak. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani e, her şeyin bir kararı var yani bir yerden de bir şeyler dönecek yani hissenin e, tırmanışı da son bulacak yani. Dolayısıyla o malın son sahibi de siz olmamalısınız. E, satış yapacağınız yere de kendi karınızı razı gelip bir yerde e, satışı gerçekleştirmeniz lazım. Burada dediğim gibi bir aylık bir süreçte Kartonsan yüzde üç yüz kırk üzerinde bir getiri sağlamış ve sonrasında da bir düşüş trendine girerek bir yıl boyunca düşerek kırk kırk beşli seviyelere kadar gelmiş arkadaşlar. Günümüzde de hala önceki iki bin yirmi bir yılındaki zirvesini test etmiş değil hala. Dolayısıyla e, satışı da e, uygun yerden gerçekleştirmek önemli. Yoksa e, ciddi manada e, zamana ve enflasyona e, yenilmiş olursunuz. Evet, bir tane bedelsiz yakaladık. on tane hissemiz vardı. Sonrasında ki belli yerde satışımızı gerçekleştirdik. Oradan elde ettiğimiz e, nakit girişiyle geri kalan dokuz tane şirkete ilave alımlar yapıp daha sonra ilerleyen süreçte tekrar bir bedelsiz sermaye arttırımı kararı gelirse o şirketlerimizden birine, onun da yükselişini e, izledikten sonra belli bir yerde satışını gerçekleştirip e, tekrar e, bu döngü şeklinde e, portföyümüzü büyütüp e, kazanç sağlama yoluna da gidebiliriz diye düşünüyorum. Tabii arkadaşlar burada e, önemli olan noktalardan biri şirket seçimini çok iyi yapmak. Onu da ben e, sizlere güzelce açıkladığımı zannediyorum. Burada e, riskli olan işte piyasa öncesi işlem e, pazarında işlem görenler ve yakın izleme pazarında işlem gören şirketlerden uzak durmanıza fayda var. Hangi şirket sermayesini ve satışlarını daha hızlı arttırabilir, ona dikkat etmemiz gerekiyor. Temel rasyolar P D bölü D D'si F K'sı şirketinde bu ne kadar fiyatlamış bu bedelsizi, ona da bir göz önünde bulundurmak gerekiyor.
E, bu çerçevede, çizmiş olduğum çerçevede e, asıl portföyümüzün, ana sermayemizin yüzde yirmi yirmi beşlik kısmıyla kendimize bir portföy oluşturup bu bedelsiz e, kervanında e, oluşacak fiyat hareketlerinden bizler de faydalanabiliriz diye düşünüyorum. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, bu dosyayı Google Drive'ıma e, kaydedeceğim. Daha sonrasında da yorumlar kısmında sabit link olarak da ekleyeceğim. Sizler de bilgisayarınıza ve P C üzerine bunu kaydedip dosyayı istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.